7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir Bluetooth hoparlör inceleyeceğiz. Burada Bang & Olufsen'in Explore paketi var. Modeli var daha doğrusu. Kahverengi bir model. Kesinlikle bu ürün muhteşem. Fiyatı oldukça yüksek. Fakat ürün kesinlikle ve kesinlikle muhteşem. Bize neler sunuyor, neler çıkıyor, nelerle kıyasladık, neler var, bunların hepsini detaylı olarak göreceğiz. Şimdi öncelikli olarak kutu açılışımızı yapalım. Bang & Olufsen zaten ses sistemlerinde bir numara diyebilirim. Explore modeli. Birçok modeli var. Kutu açılışıyla başlayalım. Kutumuzu açtığımızda bir adet hoparlör geliyor. Burada şu şekilde silikon olarak sarılmış. Hemen bunları da ayırıyoruz. Kutumuzun içeriğinde başka neler var? Hemen bakalım. Kullanma kılavuzları var. Burada da bir ürün ya da kılıf mı var acaba? Hemen bakalım. Kutunun içinde başka bir şey kalmadı. Şimdi kutumuzu şu şekilde kapatalım. Kutumuz burada kalsın. Bunun içerisinde ne var? Hemen buna bakalım hızlıca. Evet, bunun içerisinde yine rengimizle uyumlu güzel bir Type-C'den Type A, yani Tip C'den Tip A'ya bir tane şarj kablosu ve bir tane de bu ürünü çantanıza vesaire asmak için yine Bang & Olufsen yazan bir kanca geliyor. Bunu da buradan bağlayabiliyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle olması gerekiyor. Bunu bu şekilde bağlayıp çantanıza vesaire asabiliyorsunuz. Gerçekten güzel düşünülmüş bir detay. Evet, ürünümüzü çıkarttık ve şimdi incelemesine geçeceğiz. Ben bu ürünü daha önce test ederek aslında almıştım. Bu ürünün fiyatı şu anda güncel fiyatı piyasada 9000 bandında bulabiliyorsunuz. Temiz ikinci el bulursanız temiz ikinci el de alabilirsiniz. Burada bu ürün yurt dışında oldukça fiyatı uygun. Danimarka ürünü diye biliyorum ya da İskandinavya ülkelerinde üretilen bir ürün. Burada ürünümüzün üzerinde güzel şeyler var. İşte burada Bluetooth bağlantısı eşleştirme için bir tuşumuz var. Burada ses için artı eksi, play ve power tuşumuz var. Power tuşumuza bastığımızda otomatik olarak kapanıyor veya tekrar bastığımızda ise açılıyor. Ürün 360 derece. Zaten bu ürünü öne çıkartan detaylardan birisi de bu. 360 derece size mükemmel bir ses kalitesi sunuyor. Aynı zamanda IP67 sertifikasıyla suya ve toza karşı dayanıklı. Burada alt tarafta da yine tip C şarj aletiyle içerisinden çıkan şarj edebiliyorsunuz ya da farklı bir şarj aletiyle de şarj edebilirsiniz.
Evet, Bang Olufsen bu Explorer modelinde gerçekten güzel işler başarmış. Ben dediğim gibi bu ürünü daha öncesinde deneyerek aldım. Zaten hani bu fiyatlarda bir ürüne hani para verme taraftarı değilim. Fakat ürünün kalitesi zaten kesinlikle ve kesinlikle muhteşem. Şu anda kanalda yok ama onları da ekleyebilirim. Mifa'nın A20, A10, JBL gibi birçok markayla kıyasladığımızda kesinlikle açık ara farkla öne geçen bir hoparlör, Bluetooth hoparlör diyebilirim. Şimdi hoparlörümüzü eşleştirmesini yapalım. Ben şu anda bilgisayar üzerinden çalacağım. Aynı zamanda bu ürünün en güzel yanlarından birisi, onu da birazdan göreceğiz. Mobil uygulama üzerinden bunların bas ayarlarını, tiz ayarlarını anlık olarak yapabiliyorsunuz veya farklı modlarla, sinema modu, parti modu, işte club modu gibi modlarla ona bırakabiliyorsunuz. Bas ve tiz ayarlarını şarkıya göre kendi de yapabiliyor, çalınan müziğe göre, veya manuelde bırakıp sizler de devam edebiliyorsunuz. Ben şu anda normal segmentte, şu anda orta ayarlarda, klasik ayarlarda bir test işlemini gerçekleştireceğim. Hemen bakalım. Evet, şu anda eşleştirmesini yaptım. Hızlı bir şekilde eşleşiyor. Bunda Bluetooth 5.2 versiyonu mevcut. Hızlı bir şekilde ve kararlı bir şekilde eşleştirmeleri yapabiliyoruz. Evet, şu anda açık. Ses seviyesi şu an oldukça düşük. Şu anda da hani yeterli değil. Şu anda çalan Media Player'dan sesimizi açıyoruz. Ses kesinlikle mükemmel. Sanki müzik şu anda bu ortamda yapılıyormuş gibi bir müzik var. Bu arada farklı müzikler hani koyamıyorum. Ücretsiz müziklerden koyabiliyorum. Telif hakkına girmemesi için. Ben diğer deneyimlerini de, normal müzik deneyimlerini de ayrıca yapıp video içerisinde sizleri bilgilendiriyor olacağım. Ama müzik kesinlikle ses kalitesi oldukça yüksek. Hatta bunu normal bir site ya da apartman dairesinde oturuyorsanız en yüksek seviyede insanların rahatsız olabileceğine eminim. Hani bu cihazdan bu sesin çıkması inanılmaz, hani inanamazsınız yani bunu denemeden önce. Ve seste en ufak bir bozulma olmuyor. En büyük başarısı da bu zaten.
Evet, burada birkaç müzikte denemelerimizi gerçekleştirdik. Sesin seviyesi inanılmaz yüksek ve inanılmaz kaliteli bir ses seviyesine sahip. Ben bayıldım kesinlikle. Hani bir Bluetooth hoparlöre ortalama şu anda fiyatı 9-10 bin lira bandında. Hani verilmez diye düşünürdüm. Özellikle bu boyutlarda bir cihaza, ama cihaz muhteşem. Bu arada oldukça da ağır, 650 gram bir ağırlığa sahip. Bunun bilgisini de vermek isteyeyim. Cihaz ağır ama oldukça başarılı. Bunun en büyük başarısı tekrardan belirttiğim gibi 360 derece bir ses seviyesi var. Aslında burada iki tane hoparlör var karşılıklı. Fakat burada 360 derece dönen alüminyumlarla sesi çok iyi bir şekilde dağıtıyor ve sesin nereden geldiğini hani bir yere kanalize etmediği için her yerden ses eşit miktarlarda geliyor. Yani burada oturan bir insan da bu sesi aynı seviyede, yani sanki burada çalıyormuş gibi duyuyor. Burada oturan da aynı şekilde burada müzik çalıyormuş gibi duyuyor. Yani dediğim gibi tamamen 360 derece bir ses var. En güzel özelliklerinden birisi sesin seviyesinin çok yüksek olması ve kalitenin bozulmaması. Emin olun bir canlı müzik performansı vesaire gittiğinizde, diyelim ki bir müzisyeni dinliyorsunuz. Bir de buradan herhangi bir ortamda dinleyin. Buradaki ortamdaki sanki müzisyen sizin yanınızda çalıyor. Yani canlı müziği size yapıyormuş gibi bir hissiyat kesinlikle alıyorsunuz.
Oldukça kaliteli. Şimdi biraz da mobil uygulama kısmına bakalım. Mobil uygulama kısmında şimdi telefondan kaydedeceğiz. Uygulama kısmında çok başarılı. Bildirimleri işte hoparlör yerine telefona gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Yazılımı oldukça güzel. Zaten Bluetooth'ta telefonla bağlandığınız anda size yazılımını yüklemesini istiyor, yönlendiriyor. Yazılımını yüklediğinizde orada farklı modlar ve kendiniz manuel olarak bas, tiz ayarlarını yapabiliyorsunuz. Öyleyse şimdi mobil üzerinden nasıl bu ayarları yapabiliyoruz ve mobil üzerinden yine birkaç müzikle deneme işlemlerimize devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Bang & Olufsen'in arayüzüne yani uygulamasına giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra artı butonuna basıp artı butonuyla ürünümüzü buluyoruz, ekliyoruz. Ekledikten sonra zaten karşımıza geliyor. Alt tarafta müzik kısmı var. Burada Explorer olarak giriş yapıyoruz. Burada şarjını da görebiliyoruz. %79 kalmış. Burada yazılım güncellemesini de buradan yapabiliyorsunuz. Şu anda güncel bir yazılıma sahip. Alt tarafta ayarlar kısmına giriş yapıyoruz. Ayarlar kısmında da farklı ayarları da burada yine görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi burada ses modu var. Optimal olarak görüyorsunuz. Burada farklı modlardan yine seçebiliyorsunuz veya kendi modlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ben tekrardan bir müzik ile nasıl işlemler yapılabiliyor hemen ona bakalım.
All I want, all I want, we all I want, all I want, we been so long, been so long. Why you keeping me waiting? You just be, just be.
Evet, bu şekilde hazır modlarla kullanabiliyorsunuz. Burada Party, Optimal gibi birçok mod var. Buradan isterseniz kendi modunuzu oluşturup kaydedebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi az önce müzikte de biz modları değiştirdik ve otomatik olarak ses seviyesi de değişti. Burada düşük bas, burada işte high bass, işte buradan tiz ayarlarını yapabilirsiniz. Burada enerjik mi, relax mı, nasıl olacak? Bunları kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz ve alt tarafta save dediğinizde yeni bir mod kaydetmiş oluyorsunuz.
Arayüzü oldukça kullanışlı, ben beğendim. Hani buradan da ayarları yapılabilmesi gerçekten oldukça başarılı. Birçok firmanın bu konuda vermediği desteği veriyor başarılı bir şekilde. Ben cihazı oldukça beğendim. Denemelerini de zaten yapacağız. Birkaç yerli müzik, yani yerli yabancı farklı müziklerle, yani burada YouTube'da telife girmeyecek müziklerle de denemelerini yapıp size video sonunda gerekli açıklamaları yapıyor olacağım.
Evet, hoparlörü farklı müziklerle de denedik. Oldukça başarılı. Özellikle biraz daha slow müziklerde ise sanki içeride müzisyen size orkestrasıyla canlı bir konser veriyormuş gibi net bir kaliteye sahip. Ayrıca diğer hareketli müziklerle de gerek baslar gerek tizler oldukça dengeli ve oldukça güzel. Ayrıca bunu az önce gördüğümüz gibi uygulama üzerinden de ayarlayabiliyoruz. Ve inanılmaz başarılı. Ayrıca bu ürünün suya ve toza dayanıklı olması da çok büyük bir avantaj. Bunu yine kampta, denizde, dışarıda, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ben oldukça beğendim. Hani kalitesi gerçekten muazzam. Farklı ürünlerle de belirttiğim gibi deneyimlediğim birçok ürün var. Fakat bu kesinlikle 1-0 demeyeyim 10-0 öne geçen bir ürün. Kesinlikle alınır. Fiyat konusuna gelirsek fiyatı Türkiye'de oldukça yüksek. Belki ikinci el uygun fiyatta bulabilirsiniz. Veya yine Avrupa ya da İskandinav ülkelerine giden arkadaşlarınız vesaire varsa oralardan fiyatına baktırarak oralarda fiyatları 3'te 1, 4'te 1 fiyatına geliyor. Oralardan daha uygun fiyatlara alıp getirtebilirsiniz. Kalitesi, ağırlığı, ses seviyesi muhteşem. Kesinlikle ve kesinlikle bu ürün alınır diye yorumumuzu yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıklı günler. Bize destek olabilmek için kanalımızı takip edebilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz.